Herkese selam arkadaşlar. Okul öncesi hazırlık videoma hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım ve korkuyorum okulun açılmasından. Çünkü ben sınıf değiştirdim bu sene ve hani dışlanacağım mı, ne olacak, ne yaşayacağız. O yüzden bayağı korkuyorum, heyecanlıyım. Umarım güzel bir yıl olur hepimiz için. Sizlere ilk önce kırtasiye alışverişimi göstermek istiyorum. Bu kırtasiye alışverişimi ben farklı farklı yerlerden yaptım. İlk önce şöyle A yüz birden böyle bir defter aldım. İlla lazım olur yani. Sonra bunları bugün aldım bu arada. Şöyle iki tane defter. Kareli bunlar. Ben çünkü kareli çok seviyorum. Bayağı tatlış. Bayağı beğendim. Sonra bir tane şöyle kalem aldım A yüz birden. Sonra BİM'den böyle bir ataç, ataç mı? Yani kullanır mıyım, işime yarar mı bilmiyorum ama çok tatlı diye aldım. Ay. <laughs> Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ay, o kadar tatlış ki. Bayağı tatlı, o yüzden aldım. Sonra şöyle bir defter. Bu da BİM'den aldım. Şöyleymiş. Bu çizgili. Ben kareli defter kullanmayı daha çok seviyorum ama bir tane çizgili olsun dedim. İşte edebiyatta kullanırım diye. Şuna bakar mısınız? Sticker. Sticker çok seviyorum ben. Bunu da yine BİM'den aldım. Böyle tavşanlı falan. Yapıştırırız bir şeylere. Sonra yine bir sticker. Bunu mister D'den almıştım. Bu da bence çok tatlış. Sonrasında Migros'tan şöyle bunları aldım. Böyle bir dörtlü kurşun kalem. Benim hiç kurşun kalemim yoktu. Yani bir insan evinde nasıl kurşun kalem olmaz? O yüzden böyle dörtlü bulunca aldım. Bir de şöyle ikili Faber-Castell'in silgisini aldım. Ben silgi olarak bunu kullanıyorum. Çok güzel çünkü. Böyle lazım olur diye ikili almıştım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ay, ters tutuyorum. Bant. Yani bant ne işine yarar okulda bilmiyorum ama bir şeyleri süslerken falan, yani ajandamı süslerken olabilir. Çok tatlı. Ve mister D'den yine şöyle gösteremedim. Kalemler kaçlı? Bu altılı. Şöyle renkli çift taraflı kalemler. Çok tatlı bunlar da. Şöyle bir post-it. Post-it de ben çok seviyorum kullanmayı. Böyle deftere falan işte önemli bir not olur. O tarz şeyleri post-itlere yazıyorum. Sonra mister D'den şöyle bir set almıştım. Bunu neden aldım? Pembe uçlu kalem diye aldım. Böyle tatlış bir uçlu kalem. Bu sıfır beş bir, ben sıfır yedi sanıyordum ama şöyle bir uç bir de silgisi var. Silgisi pek kullanmam ama yedekte durur işte. Sonra yine çok tatlış. Bu da mister D'den bir sürü kağıdım oldu gerçekten. <laughs> Şurası şöyle sekreterlik şeklinde. Onu bayağı beğendim, o özelliğini. Ve şöyle yine bunlar post-it mi denir bilmiyorum ama inanılmaz tatlı değiller mi? Şunlara bakar mısınız? Mesela yapılacaklarınızı yazıyorsunuz falan ya da ödev.
Ay mükemmeller ya. Ya bu üstünde pek bir şey yazılmaz. Çok desenli çünkü ama bunlara da yine bayıldım. Ve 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 benim görünce aşık olduğum o defter arkadaşlar. <laughs> O kadar güzel ki, çok güzel değil mi? Hani biraz ilkokul çocuklar için ama ben bayıldım ya. Şuna bakar mısınız? Kapağına bakın, şöyle açılıyor. Şurada bir şey var. İçi böyle boş. Çizgi falan yok ama işte şuraları şöyle. Ay mükemmel kapağına yani. Aşık oldum. Keşke bundan bir sürü alsaydım. on tane falan alsaydım. Keşke, çok güzel. Evet arkadaşlar, kırtasiye alışverişim bu kadardı. Şimdi birlikte okul çantamı hazırlayalım arkadaşlar. Okul çantası olarak bunu kullanacağım. Bunu götüreceğim yarın. Ee, kalemliğimizle başlayalım. Kalemliğim bu. <laughs> Hiç güzel değil. Olsun, bir ara yeni bir kalemlik alırız. Bunun içinde yine kalemler var bu arada. Bakın yine post-it çıktı. <laughs> Post-it çok seviyorum. Neyse hazırlayalım şimdi. Ee, şöyle üç tane ince uçlu kalem koyuyorum. Bir tane uçlu kalem. Bunlar kalemliğimdeydi zaten. Uç. Bir tane fosforlu kalem. Bir tane daha. Evet. Şimdi yeni aldıklarımdan koyalım. Şunu koysam mı koymasam mı? Koyayım hadi. Sonra şunlar. Şu altılı bunları koyalım. Silgi olarak ben yeni aldığımı koymak istiyorum. Yine var benim silgim ama bunu koymak istiyorum. Açalım. Yeni şeyler açmayı çok seviyorum. Çok güzel. Sonunda çıkardım arkadaşlar. Ben hep bu Faber-Castell silgisini aldığımda direkt şu e, karton şey var ya dışında. O direkt çıkıyor. Çıksın istemiyorum ben. Dursun istiyorum. Bak bunu da açamıyorum. Evet. Bunu koyuyorum. Ee, bunu açalım şimdi. Hangisini koysak? Bir tane şunu koyalım. Diğerleri burada dursun. Şu sarıyı koymak istiyorum. Çok güzel dışı da. Evet, açacağımızı koyalım. Şunu şu paketin şeyini de çıkartalım. Bir tane de ataç koyalım.
Hangisini koyalım? Ananaslı mı çilekli mi? Ananaslıyı koyalım. Bunu da koyduk. Şimdi başka bir şey kalmadı herhalde. Başka bir şey yok yani, yeterli. Evet, şimdi kalemliğimizi kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bir ayda falan hastayım ve asla iyileşemedim. Bir iyileşiyor gibi oluyorum, bir daha hasta oluyorum. Bir iyileşiyor gibi oluyorum, bir daha hasta oluyorum. Bir türlü iyileşemedim gerçekten. Hala hastayım. Neyse, hazırladık kalemliğimizi. Şimdi çantamıza geçtik. Çantama hangi defterimi koysam, nasıl bir defter koysam?
Yani çok yazı yazdırırlar mı acaba ilk gün? Bilmiyorum. Ben bir defter seçip geliyorum.
Defter olarak bunu götüreceğim. Şöyle. Bunu koyalım çantamıza. Açalım. Evet. Başka bir şey gerek yok herhalde. Bir de kalemliğimi koyacağım yani çantaya başka ne koyabilirim ki? Yani bu büyük bölmesine defter falan başka gerek yok. Şimdi bu küçük bölmeye bir zımba, küçük bir zımba pembiş, bir de minik bir defter koyacağım. Bu minik defteri ben geçen sene ödevlerimi falan yazıyordum. Bu sene de yazabilirim, bilmiyorum. <laughs> Lazım olur. Yani illa ilk gün lazım olacak diye bir şey yok. Sonraki günlerde de lazım olabilir. E, sonrasında şöyle bir <laughs> cüzdanım var tatlış. Bunu koyacağım. Peçete ve ıslak mendil. Bunlar da yine okul zamanları çok lazım oluyor gerçekten. O yüzden bunu da şuradaki bölmeye koyacağım. Evet. Tamamdır. Çalışma masamın da köşesini bu şekilde düzenledim. Bence tatlış oldular. Ben duş alacağım. Güzelce bir everything shower'ımızı yapalım. Sonrasında da bakımlar yapacağız arkadaşlar. Saçımı şekillendireceğiz. O zaman hemen ben e, duşumu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, duşumu aldım. Geldim. Şimdi şöyle bir saç tarama spreyiyle saçlarımı tarayacağım. Benim saçlarım gerçekten çok fazla dolaşıyor ve hiçbir şey sıkmazsam çok zor tarıyorum, açıyorum. Ben illaki bir sprey sıkıyorum. Yoksa açmak yani zor. Sadece spreyliyoruz. Bir iki dakika bekledikten sonra tarayacağım. Şimdi bakım zamanı. Ben yüzüme şöyle bir peeling gibi bir şey uygulayacağım. Bunu ben arada uyguluyorum böyle yüzüme. Ve gerçekten çok güzel bir yumuşaklık veriyor ve e, yumuşacık yapıyor işte. <laughs> Ve temiz hissediyorsunuz yani cildinizi. Şöyle aynaya bakayım. Bunu ben kapağını kırdım. Maalesef. Neyse bir şey olmaz. Bakar mısın? Şöyle peeling yani soyuluyor bildiğiniz.
Haftada bir kere falan yapmaya çalışıyorum bunu. Evet, yaptığım bu şekilde yumuşacık oldu yüzüm. Şimdi hangisinden başlasak? Şimdi bir tane krem süreceğim. Kollarıma sürüyorum. Bu en sevdiğim kremlerden benim. Böyle vanilya kokuyor. Ben zaten vanilya kokulara bayılıyorum. Sonrasında yumuşacık yapıyor falan. Kokusu da kalıcı bayağı. Ben çok seviyorum. Ben yaz aylarında sabah yani gündüz krem sürmeyi sevmiyorum. Çünkü böyle güneş oluyor falan, sıcak oluyor. Vıcık vıcık <laughs> sevmiyorum. O yüzden akşamları sürüyorum. Evet, şimdi birazcık da boynuma sürüyorum. Çünkü ben boynuma sürekli parfüm sıkıyorum. Ve parfüm, yani parfüm sıktığınız yer ne kadar nemli olursa o kadar kalıcı oluyormuş sanırım. Yani ben öyle biliyorum. O yüzden böyle nemlendiriyorum hep. Hem böyle güzel kokmak, böyle bir koku almak <laughs> çok güzel hissettiriyor insanı. Bu şekilde kremlendik güzelce. Şimdi saçımıza geçiyoruz. Saçıma ilk önce şöyle bir yağ süreceğim. Sonrasında da bu kremi uygulayacağım. Hemen yağımı uyguluyorum ilk önce. Bunları da ben yine haftada bir kere uyguluyorum. Her duştan sonra uygulamıyorum. Sıkamadım. Elim kremli tabii. Sıkamıyorum. Evet. Şimdi sıra kremde. Bu kremi de bayağı seviyorum. Işık geliyor bu arada. Işık geldiği için kötü çıkıyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, şu şekilde sıktım. Kokusu o kadar güzel ki bu kremin. Şöyle her yere eşit dağıtmaya çalışıyorum. Ve aşırı çok da sürmemek gerekiyor bu kremi. Çok yağlandırıyor çünkü. Şöyle süreyim. Işığın önüne geçmem lazım. Şimdi tarayacağım ve şekillendireceğiz sonrasında. Saçlarıma bakar mısın? Ne kadar uzamış. Kestirsem mi? Şekillendirmeden önce şöyle bir masaj aletim, aletim mi denir? Böyle bir şey, ben bununla masaj yapıyorum. Bunu da arada sırada yapıyorum. Bu, e, bunu ben saçım çok yağlı olduğu bir dönemde almıştım. Saçım böyle çok kepekliydi, yağlıydı falan. O dönemde her duştan sonra bunu yapıyordum. Ve o zaman gerçekten çok etkili olmuştu ve saçımın yağı gitmişti, kepeğe gitmişti. Şimdi arada böyle yapıyorum. Yani insanı rahatlatıyor aslında. Şimdi şekillendirmeye geçiyoruz. Şöyle bir bukle belirginleştirici uygulayacağım. İnşallah bitmemiştir. Evet, bitmemiş. Çok güzel. Oh. Şöyle birazcık sıktım.
Şimdi saçımı şöyle ayırayım. İki tarafa. Evet. Biraz fazla aldım bu arada maalesef. Neyse. Saçım da kurudu bu arada, ben şekillendirene kadar keşke ıslatsaydım biraz. Her tarafına bunu sürüyorum arkadaşlar. Şu ana kadar kullandığım bukle belirginleştirici kremlerin en iyisi bu bu arada gerçekten. Bu ve Elidor yeşil de güzel. Bu ve o. Diğerlerini pek beğenemedim. Ve şimdi scrunch hareketi yapacağız. Şu şekilde saçlarımı şekillendireceğim. Şekillendirelim. Bu arada dolabın kapısı açık kalmış. Kapatayım. Yeni gördüm. Evet, sürekli böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli. Evet, saçlarımı şekillendirdim. Şimdi şöyle süreceğim. Açamıyorum. Ben normalde saçıma köpük uyguluyorum. Uyguluyordum. Ama köpüğüm bitti. O yüzden bugün şöyle süreceğiz. Köpükle daha güzel ve daha kalıcı bukleler oluyor arkadaşlar. Gerçekten kıvırcık <laughs> olmayı özlemişim. Çünkü ben bayağıdır saçlarımı kıvırcık şekillendirmiyordum. Özlemişim.
Yine bu şekilde sürekli scrunch scrunch yapıyoruz.
Saçlarım bu şekilde oldu ve şimdi saçlarımı kurutacağız. Saçlarımı kuruttum arkadaşlar. Bu şekilde oldular. E, kuruttuktan sonraki ilk halleri çok güzel oluyor ama sabaha bozuluyorlar maalesef. Şimdi şöyle bir toka takacağım. Bunu e, diplerinin daha hacimli olması için, böyle daha kabarık ve daha güzel olması için takıyorum şu şekilde. Birazcık kötü <laughs> görünüyorum ama böyle olacak. Salisilik asitimi de sürmeyi unutmuyorum. Bunu ben bayağı seviyorum çünkü böyle komedonlarda, işte sivilcelerde falan çok etkili. Açmamışız kapağını. Şöyle sürüyorum. Ay gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> Ve kombin yapmadım daha. Yapmam lazım kombin hemen. Sürdük. Bir günde glow up geçirmem lazım. Kombin olarak arkadaşlar altıma şöyle bir pantolon giymek istiyorum. Ters çevirmişim. Böyle yeşil bir pantolon giymeyi düşünüyorum. Çünkü ayakkabım da yeşil. Yani ilk günden uyumlu bir şey olsun istiyorum. Üstüne de şu ikisinden birini düşünüyorum. Şöyle gri bu, bu da krem rengisi.
Yani sanki şu krem daha bir hoş olur gibi. Şöyle. Bakalım. Griyle bu şekilde oldu arkadaşlar ve ben pek uyumlu bulamadım. Şimdi diğerini deneyelim. Havada soğuk olursa bu ceketi giyeceğim. Şu ceketle de bakalım. Wow. <laughs> Bence hoş oldu yani, şöyle tam gözükmüyor ama bence tatlış oldu. Sizce? Çantayla da bakar mısınız arkadaşlar? Bence hoş oldu bu arada. Yani bence çok soğuk olmaz ya dışarısı. Yani soğuk olursa <laughs> ceketle birlikte bunu giyerim. Günaydın arkadaşlar. Çok uykum var. Maalesef uyandım. Şimdi lavaboya gideceğim. Yüzümü yıkayacağım. Çay içiyorum. Kahvaltı yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimi yedim, dişimi fırçaladım ve şimdi hazırlanmaya başlayacağız. Bir yirmi dakikam, on beş dakikam falan var. Hemen hazırlanalım birlikte. Şöyle güneş kremiyle başlıyorum hemen. Ve saçım dağıldı, yani çok kötü oldu. Nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Biz hallederiz biz. Güzelce. Güneş kremi sürmekten de nefret ediyorum bu arada ama yapacak bir şey yok. Az sürdüm. Hiç sürmesen daha iyiydi Sahra yani. Neyse. Şimdi fırçayla bir gün koparacağım hepsini böyle. Allah korusun. Kirpiklerimi seviyorum çünkü. Yüzümde en sevdiğim şey kirpiklerim benim. Şimdi allık. Çok abartmayalım bu arada. <laughs> İnşallah. Şöyle toz allıktan süreceğim. Fırçam nerede? Bu bir de böyle biraz simli. Parlarız biraz da.
İlk günden çok kızacaklarını düşünmüyorum makyaja yani. Sizce? Zaten ben çok makyaj yapmıyorum yani. Kesinlikle.
Hmm. Şöyle kaşlarımızı tarayalım. Keşke kaş sabitleyicim olsaydı. Dudağımızı şey yapalım. Tint mint. Yani başka bir şey süreceğim mi bilmiyorum. Başka bir şey sürmeyeceğim sanırım. Çok minicik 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 şundan sürelim. Çok minicik.
Şöyle kombinimi yaptım. Üstüne de ceket giyeceğim. Saçımı şimdi şöyle yağ falan süreceğim. Birazcık şekillendirmeye çalışacağım. Saçımı biraz yapmaya çalıştım şöyle. İnşallah bozulmaz okulda. Bir de bu zımbırtıyı taktık. Bakalım. on dakika sonra falan çıkacağım. on dakikam var. Hello arkadaşlar, ben eve geldim. Öğlen oldu. Ee, öğlen yemek yemek için eve geldim okuldan ve e, heyecanlıydı, bayağı heyecanlı. Sabah karnım ağrıdı, midem bulandı falan, çok heyecanlıydım, stresliydim. Ama yani o kadar korktuğum kadar korkunç değilmiş. Biraz daha alıştım. Yani tabii ki de çok sıkı sıkıyız diyemem hani arkadaş olarak, sınıf olarak. Ama hani yavaş yavaş alışacağını düşünüyorum inşallah. Öyle. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.